1947 yılının Temmuz ayında New Mexico'nun küçük ve sessiz Roswell kasabasında bir olay yaşandı. Çölde bulunan garip enkaz parçaları kısa sürede dünyanın en çok konuşulan gizemlerinden biri haline gelmişti. İlk açıklamalarda ordunun basına uçan daire düştü dediği, ancak ertesi gün bu ifadeyi geri çekip hayır, sadece meteoroloji balonuydu açıklamasını yaptı. Bu çelişkiler on yıllardır süren tartışmanın başlangıç noktası olmuştu. Aradan uzun yıllar geçtikten sonra bu gizemi daha da derinleştiren bir isim ortaya çıktı. Matilda. Roswell Hava Üssü'nde hemşire olarak görev yapan Matilda, emeklilik dönemlerinde kaleme aldığı notlarda olaydan sonra yaşananlara dair çarpıcı iddialar paylaşmıştı. Ona göre Roswell'de bulunan enkazın içinde hayatta kalmış bir varlık vardı. Bu varlık askeri tesislerde gizlice tutulmuştu ve Matilda onunla doğrudan iletişim kuran tek kişiydi. Matilda'nın yazdıklarına göre bu iletişim sözlü bir dil üzerinden değil, telepatik bir yolla gerçekleşmişti. Varlık kendisini Ariel olarak tanıtmıştı. Ona göre bu isim bir tür kimlikten çok bir tanımlamaydı. Ariel'ın fiziksel görünümü küçük, narin ve insana benzerdi. Fakat Matilda'ya hissettirdiği şey çok daha farklıydı. O, bilincin ve varoluşun kendisiydi. Bedeni yalnızca kullandığı bir araçtan ibaretti. Ariel kendisine ait fiziksel varlığın bir bedenden ibaret olduğunu, asıl kimliğinin ise ölümsüz bilinç diye tanımladığı bedenden bağımsız bir bilinç olduğunu söyledi. Bu bilinç istenirse çeşitli bedenler kullanabiliyordu. Yani beden onun için geçici bir kabuktu. Ariel mensup olduğu uygarlığı The Domain olarak adlandırdı. Bu yapı yıldızlar arası ölçekte örgütlenmiş, uzun süreli keşif ve idare faaliyetleri yürüten bir güçtü. The Domain'in amacı Ariel'in aktardığı doğrultuda fetih ve imha değil, kaynak yönetimi, keşif, üslenme ve düzenin sürdürebilmesiydi. Ariel, The Domain ile eski imparatorluk dediği başka bir galaktik düzen arasında dünyayı da ilgilendiren bir tarihsel çekişmeden söz etti. Bu çekişmenin insana yansıyan ilk sonuçları, dünyanın neden böyle olduğuna dair çarpıcı bir tabloydu. Kitapta verilen en sarsıcı iddia, dünyanın uzun zamandır sürgün amaçlı kullanılan bir gezegen olduğuydu. Ariel milyonlarca yıl ve döngüler boyunca bazı uygarlıkların sorunlu veya istenmeyen kabul ettikleri ölümsüz bilinçleri bastırıp hafızalarını silerek dünyayı sevk ettiğini anlattı. Bu sevk süreçlerinin bir parçası olarak ölüm ile yeniden bedenlenme arasında yerleştirilen hipnotik implant ve amnezi süreçlerinden bahsetti.
Dünya çevresinde, Ay'da ve Mars civarlarında olduğu belirtilen tesislerde uygulanan yüksek teknolojili elektronik hipnotik standart prosedürlerle bir tür kozmik hafıza kaybı döngüsü üretebiliyorlardı. Ariel bu düzene anı mimarisini eski imparatorluk olarak gösterdi. The Domain ise belirli dönemlerde bu ağı tespit edip parça parça devre dışı bırakmaya çalıştığını, hatta bazı tesislerin yok edildiğini anlattı. Ancak sistemin bütünüyle ortadan kalkmadığını, dünya çevresinde ızgara ve alışkanlıkların insanların bilinçlerini hala dar bir alana kilitlediğini vurguladı. Ariel'ın dünya tarihine dair yorumları kitapta ardışık bir anlatım halinde verildi. Buna göre insan uygarlıklarında görünen ani yükseliş ve çöküşler, kayıp bilgi ve yarım kalmış gelenekler bu hafıza silme yeniden yönlendirme düzenlikleriyle ilişkiliydi. Ariel, mitolojide, destanlarda ve kutsal metinlerde yer alan pek çok imgenin çok daha eski bir çağın dağınık ve simgeleşmiş anıları olabileceğini söyledi. Burada belirli tek tek kültürlere ait kanıt listeleri yerine izler ve kırpıntılardan söz etti. Tufan anlatıları, gökten inen öğretmenler, yıldız kökenli tanrılar, yeraltı öte dünya döngüleri. Matilda, Ariel'ın bu bölümleri aktarırken soyutlaştığını, tarih dersi gibi keskin tarihler vermediğini not etti. Dinler ve inanç sistemleri görüşmelerin geniş yer tutan diğer bir başlığıydı. Ariel, dünyadaki başlıca din ve doktrinlerin önemli bir kısmının insanların kozmik ölçekteki gerçek doğalarını hatırlamasını engelleyen bir tür zihinsel yazılım işlevi gördüğünü iddia etti. Bazı öğretilerin içinde kıymetli ipuçları ve yol gösterici doğrular olsa da, bütün halinde bakıldığında ana işlevin itaat, korku, suçluluk ve küçük bir kader duygusunu pekiştirmek olduğunu söyledi. İlahi hakikat ile kurumsal iman arasındaki ayrımı belirtti. Matilda, Ariel'ın bu konuda kesin hükümler koymak yerine özgür ve farkındalıklı dikkat vurgusunu yaptığını not düştü. Roswell kazası ve sonrasında geçen günlerde konuşmalarının bir parçasıydı. Ariel düşüşünün nedenlerine dair teknik ayrıntı verirken ölçülü davranmıştı. Matilda defterlerinde bunun alan etkileşimlerinde beklenmedik bir bozulma ve askeri müdahalenin yarattığı karmaşık koşulların birleşimi olabileceğine dair imalar içerdiğini yazdı. Askeri tesislerde Ariel'e uygulanan sorgu protokollerinde fiziksel muayene, aydınlatma ve kimyevi maddeler kullanıldığı, Ariel'ın sözlü iletişime cevap vermediği için bu girişimlerin anlam taşımadığını, buna karşılık telepatik temasta ise Ariel'ın sakin ve tutarlı kaldığını belirtmişti. Matilda bir seans sırasında uygulanan yöntemlerin Ariel'ın bu bedeni terk ettiğini ve iletişimi bilinç düzeyinde sürdürdüğünü yazmıştı.
İnsan zihni ve eğitim konusu Ariel'ın özellikle üzerinde durduğu başka bir temaydı. Ölümsüz bilinçlerin öz doğasının yaratıcı ve özgür olduğunu, fakat alışkanlık, korku ve tekrarlanan hipnotik telkinlerle dar bir kalıba sokulduğunu söyledi. Çözüm olarak zorlamasız bir öğrenme disiplini ve dikkatin bağımsızlaşmasını tarif etti. Kişinin kendine ve çevresine dair gözlemi dış dayatmalardan arındırması, kendi düşüncelerini, duygularını ve algılarını bir nesne gibi görebilmesi, böylece hatırlamanın yani amnezi zincirinin çözülmesinin mümkün olabileceğini anlattı. Dünya siyasetinin ve kurumlarının rolü sorulduğunda, Ariel bu unsurların çoğunlukla örgütlü alışkanlıklar düzeyinde çalıştığını, kısa ömürlü kişilere bağlı iktidar mücadelelerinin kozmik ölçekte belirleyici olmadığını söyledi. Yine de eski imparatorluk düzeninden kalan bazı zihinsel kültürel şablonların kurumlar üzerinden bireyleri şekillendirdiğini, bu nedenle bireylerin bilinçsel bulanıklılığının kurum için reformlardan daha önemli olduğunu vurguladı. Matilda, Ariel'a insanlığın kökeni hakkında doğrudan sorular yöneltti. Ariel buna dünyadaki insanlar çok farklı yer ve dönemden gelen ölümsüz bilinçlerdir. Yerel biyolojik tasarımların içinde topluca yaşarlar şeklinde cevap verdi. Bu tek bir gezegen, tek bir soy çizgisi yerine çok kaynaklı bir bileşim fikrini içeriyordu. Biyolojik evrim, çevresel uyum ve tasarım müdahaleleri birlikte anlatıldı. Fakat Airly bu konuda deneysel ayrıntılara girmedi. Geniş çerçeveyi korumuştu. Ölüm, yeniden bedenlenme gibi deneyimler metinlerde tekrarlandı. Ariel, ölümün bir son değil, kabuktan ayrılma olarak tanımlamıştı. Arada uygulanan amnezi imtilat süreçlerinin dünya döngüsünün kilidi olduğunu, ölümsüz bilinçlerin bu sırada ikna ve telkinlere açık hale geldiğini, bu yüzden dikkat ve farkındalık pratiğini yaşarken geliştirilmesinin kritik olduğunu söyledi. Matilda bu bölümlerin çoğunu bir uyarı olarak aktarmıştı. İnsan teknolojisinin sıçrama dönemleri hakkında Matilda soru sorduğunda Ariel doğrudan şu teknoloji şurada geldi gibi çizelgeler vermedi. Ancak temaslar, enkazlar ve dolaylı etkiler yoluyla sıçradığının mümkün olduğuna dair genel bir zemin tarif etti. The Domain'in ilkesel olarak ilkel kültürlere doğrudan teknoloji aktarımını tercih etmediği, müdahalenin karışık sonuçlar doğurabileceğini vurguladı. Bu nedenle Roswell türü olayların istenmeyen ve kontrolsüz temasa örnek teşkil ettiğini ima etmişti.
Ariel, Matilda ile temasının neden seçtiğini de açıklamıştı. Telepati için sakin, korktuğunda saldırganlaşmayan, dürüst ve sabırlı bir zihin yapısına ihtiyacı vardı. Bunu Matilda karşılıyordu. Ama bu seçimin kendisini onurlandırdığını, aynı zamanda da sorumluluk yüklediğini yazdı. Kurdukları iletişime sadık kaldığını ve konuşmaları direkt olarak aktardığını not etti. Görüşmelerin son safhalarında resmi prosedürler sıklaştıkça Ariel'ın bedeni daha fazla müdahaleye maruz kalmıştı. Nihayetinde yapılan deneylere dayanamadı ve bedeni öldü. Matilda bunu fiziki bir ölüm gibi kayda geçtiğini fakat Ariel'ın bilincinin başka bir yere çekildiğini belirtti. Matilda hayatının son dönemlerinde bu bilgileri paylaşırken aslında büyük bir risk aldığını da biliyordu. Notlarını neden bu kadar geç yazdığına dair açıklaması ise basitti. Hayatta olduğu sürece konuşması yasaktı ama öldükten sonra insanların gerçeği bilmesini istiyordu. O yüzden belgelerini yalnızca güvendiği bir kişiye emanet etti. Bugün hala Roswell olayı tartışıldığında Matilda'nın adı gündeme gelir. Kimileri onun hayal gücünü kullanarak hikaye uydurmuş yaşlı bir kadın olarak görür. Kimileri ise gerçeği dile getirmiş cesur bir tanık. Olayın üzerinden onlarca yıl geçti. Belgeler karartıldı, tanıklar susturuldu. Ama Roswell'in gölgesi hala üzerimizde. Belki de insanlık bir gün Ariel'ın söz ettiği gibi gerçek doğasını hatırlayacak. Belki de dünyanın gerçekten bir kozmik hapishane olup olmadığını asla öğrenemeyeceğiz. Ama kesin olan şu: Roswell'de yaşananlar sıradan bir askeri olaydan çok daha fazlasıydı. Gizem perdesi aralandığında belki de tarihin en büyük sırrıyla yüzleşeceğiz. Ben Neosis.